Size merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane Ford Puma bakmaya gidiyoruz. Ama bu aracı hani almak için gitmiyoruz. Bütçemiz kısıtlı zaten. Fazla araba alamıyoruz. 3-4 tane var şu an. Onlar bize yetiyor. Aracı hani dış tasarımı ben çok beğendiğim için bakmaya gidiyoruz. Tanıtacağız. Hani yine de güzel araç. Ben aslında ilk gördüğümde Porsche mu diye söyledim. Hem başına gidince arabayı tanıtınca siz de anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Arabanın orada görüşürüz. Şaban Bey, nasılsınız abi?
Merhabalar Semih, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın, nasıl gidiyor?
Ne haber? İyiyim, sen nasılsın?
İyi abi şükür.
Her şey yolunda.
Senin Ford Puma'yı şu an bütçeden dolayı alamayacağız ama bir tanıtalım. O çok hoşuma gitti. Merak ettim hani fazla da baktım YouTube'da tanıtımı yok.
Çok güzel bir araba.
Dedim bir tanıtalım.
Yok, çok ilgi odağı bir araba. Yani ben de heyecanlandım gördüğümde. Siz de aynı duyguyu yaşayacaksınız eminim.
Çok hoş duruyor abi. Buradan da kesiyorum aracı, çok hoş duruyor.
Tamam.
Sen de Doğan yaptın. Nasıl duruyor abi? Beklemiyordun değil mi?
Çok güzel, çok güzel duruyor. Harfiyen her şeyini yapmışsınız.
Topladık. Jant lastiğine kadar sıfır.
Çok güzel.
Kornasına kadar. Neyse geçelim içeri.
Tamam, içeri geçelim, devam edelim abi.
Bakalım arabamıza. Abi bizi farlar bile karşıladı. Gayet hoş duruyor.
Evet.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms.
Evet arkadaşlar, aracımız Ford Puma. Hani bunu merak ettiğimiz için geldik çekmeye. Gerçekten dışarıdan bakınca güzel bir araç. Hani bir dışını görün. Ondan sonra biz anlatmaya başlayalım. Hani karşınızda Ford Puma.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Aracımız dışarıdan baktığında aslında
Dışarıdan çok güzel bir görüntüsü var. Yani ilgi odağıysam yeridir. Hani geçtiğin zaman insanlar bu şekilde boynunu döndürüp bakıyor.
öyle abi hani. Aslında SUV'a da pek fazla benzemiyor abi. SUV olarak çıkartmışlar aracı ama hani
Ya otomobil su, yarı su. Öyle düşünün.
arkada yataylık bir kup gibi gidiyor aslında.
Evet.
Hani tam SUV'a benzetemedim ben.
Bir tık da yüksek. Yani otomobil diye dememek lazım aslında.
Bir tık da yüksek. Ford'un her zamankinden farklı bir üretim olmuş ama hani geniş bir
Izgarası, ön ızgarası var.
Izgarası, değişik bir farları. Hani Porsche Macan'ı da andırıyor aslında.
Andırıyor evet. Şuradan baktığın zaman köşelerden gayet şık bir görüntüsü var.
Porsche Macan'ı, evet. Bir de abi sen az önce açtığında hani farlarından da Ford GT'nin farlarına bir tık benzetmişler.
Evet.
Hani farını biliyor musun bilmiyorum ama Ford GT'ye de benziyor.
Evet. Çerçevesi olduğu gibi LED.
Evet. Çok hoş, güzel bir duruşu var yani.
Önler yetmedi, arka stoplar da aynı şekilde. Video içerisinde zaten göreceğiz. Bu arabanın Türkiye'ye geliş ayağı 2020 yılında oldu. 2 yıldır üretim var.
Bu araba hani bu araba full paket mi, motoru ben pek özelliklerini bilmiyorum. Sen anlatırsan daha iyi olur abi bize.
Şöyle, bu iki paket olarak geldi Türkiye'ye. Bir ST Line diye geldi. Bir de Style paket olarak üretildi. Bunlarda 1.0 motor standart geliyor. 125 beygir. Style paketlerde birkaç özellik var kendi aralarında. Style Comfort diye geçiyor.
Sanırım hani ekstra olarak bir jantları farklı olabilir.
Jant, far sensörü, yağmur sensörü gibi bir eklemeler oluyor konfor pakete ilave.
Normal klasik jant olarak geldi. Hani benim
Ama bu arabada en güzel şey şerit takip sistemi var.
evet.
Ayrıca çarpışma önleyici var.
Ford'ların abi hani eskiye dayalı bir şerit takip özelliği sistemi mevcut.
Evet.
Hani yeni klasman araçlarda da çıktı.
Bu seride de devam ettirmişler. Bu çok güzel bir şey.
Ama araç hani Ford'un tasarımından çok farklı bir tasarım olmuş.
Çok dışa çıkmış.
Gayet dışa çıkmış, güzel bir sportif SUV'a benzemiş ama hani dediğim gibi hatchback'i daha çok andırıyor.
Gayet iyi. Evet, bu gördüğünüz aracın rengi lacivert, lansman rengi olarak geldi. Bu da şanslıyız. Hani lansman rengini de tanıtmış oluyoruz bu arada.
1.0 EcoSport 125 beygir demiştik zaten.
1.0 EcoSport 125 kü.
Gelin bir de hani kaputumuza bakalım, açalım kaputumuzu. Ne var abi altında bir açayım kaputu.
Tamam, bakalım, görelim. Açabiliriz.
Kapıyı açtığımızda da şöyle farları görüyorsunuz zaten, hemen ledleri kendiliğinden çalıştı. Açalım. Normal klasik kaput demiri mevcut. Amortisörlü kaput bekliyorum abi ben yeni nesil arabalarda. Yani bana göre şu eskidi artık ya. Gerek yok, kaputu kaldırdım mı kalsın yani.
Onlar genelde Volkswagen grubuna özel.
Abi normalde senin aracın motoru bu kadar kirli olmazdı ama.
Biz dokunmuyoruz. Benzinli motorlarda problem oluyor. Yıkatmayı da silmeyi de çok öngörmüyoruz.
Bunlarda turbo var mı abi?
Sorun olmuyor genelde bu için.
Turbosuz mu?
Bunlar turbo.
Turbolu 1.0.
Turbolu. Tabii 1.0.
O zaman çekişi de iyidir yani.
Çekişi gayet iyi.
Normal atmosferik motorlar gibi değil.
Değil. Bir tık üstte. Bir de bunlarda 4 sürüş modu var. Ekonomik, Sport mod. O şekilde gidiyor.
Güzel abi hani.
İnanılmaz derecede performanslı araba. Yani Sportman'da aldığınız zaman gerçekten bir motor mu anlamazsınız.
Öyle abi.
Sanki 2000 motor gibi gidiyor.
Güzel araç. Hani diyebileceğimiz dışarıdan farklı bir özelliği yok. Normal, klasik.
Ya klasik bir SUV, yarı mini SUV, Ford SUV işte bu şekilde.
Klasik Ford SUV, yarı SUV, aynen. Hani iç kısmına geçelim abi, de içine bakalım.
Tamam.
Orayı da ufak bir tanıtalım.
Evet.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
Şimdi içine bindik abi. Şöyle anahtarını göstereyim. Normal Ford anahtarı. Bunda tuşlu çalıştırma yok. Normal kontaktan çalıştırıyoruz.
Kontak.
Yine sol kapıda 4 cam otomatik olduğu için cam açma tuşlarımız. Aynı ayarlarımız duruyor. Biraz arabanın içi sıcak oldu abi. Ben bir şöyle camları indireyim. Rahat edemeyiz. Fark ettim abi, camları açarken anahtarı taktığımda direkt ekranda, kadranda bir aydınlatma geliyor. Ve hani kapımızı açtığımızda da Ford'un bizim selamlama yazısı ve kapının açık olup olmadığını gösteriyor.
Selamlama yazısı. Şöyle.
Bunları videoda ekstra olarak koyacağız. Hani direksiyonu full dolu bir direksiyon. Bahsetmemiz gerekirse. İşte bu tarafta sol tarafında direksiyonun hız sabitlemesi, ses açma tuşu, kapama falan var. Sağ taraftaki tuşlar da teyip için, menü için, telefon için abi. Hani farları otomatik. Normal otomatikte bırakırsanız bütün modlar açıyor.
Otomatik yanıyor.
Bir tek sisleri tuşla açıyoruz.
Evet.
Yani dediğim gibi ekstradan aracımız otomatik vites. Normal start
Start stop var.
stop var. Takip sistemi var. Bir de bu arabada ekstradan sürüş modu var abi.
Takip sistemi. Bir de sürüş modu.
Sürüş modlarını sen anlat istersen.
4 modu. Şöyle yapalım. Tak onu. İşte burada uygulama olarak gösterebiliriz. Ekranda muhtemelen çıkar diye tahmin ediyorum.
Üste çıktı mesela da. Bir saniye, okey yapıyoruz.
Evet, şurada üstte çıktı.
Tamam. Şöyle yapalım.
Sürüş modları şurada çıktı abi. Hani tekrar basıyorum.
Şöyle ben sırasıyla geçiyorum. Topraklı yol. Akabinde normal. Yani bunu normal gittiğimizde kullanıyoruz. Ekonomik mesela. Az yaksın diyorsak. Sport mod çok iyi. Performanslı.
Yani bizim gibi gençler abi hep sport modda kullanıyor ya.
Evet. Bir de kaygan zeminli yol için bir mod oluşturmuşlar. Biz Eco modda bıraktık. Genelde ekonomik olarak kullanmamız için.
Yani abi. Yani hani tüketimde 5.6 gösteriyor abi. Hani nasıl kullanıldı en son bilmiyorum ama.
Evet. Normal kullanıldı. Çekimden geldik sabah. Mesela yaptığımız kilometrede bir 10 kilometre vardır ancak. Sadece ekran çok güzel. Yani rengi geniş ve parlak.
Gayet geniş abi zaten, hani parlak.
Yani inanılmaz derecede her şeyi net görebiliyorsunuz.
Zaten tabletler gibi bu orijinal, yani bunun için ekstradan taktırıyor çoğu araba.
Evet. Evet.
Uygulamalar falan görünüyor da herhalde ekstra
Geçişler çok güzel mesela. Hızlı.
Bluetooth falan bağlı olmadığı için şu an.
Cihaz bağlı diyor mesela. Şu anda ses sistemini.
Bluetooth'umuz falan hani bağlı olmadığı için görünmüyor yani.
Evet.
Uygulamalarda çıkıyor normalde.
Bir de radyo frekanslarının logolarını getiriyor mesela.
Evet güzel. Sevdim bunları.
Az önce görmüştük.
Reklam oluyor mu bilmiyorum ama.
Mesela Fenomen burada bir reklam yapmış.
Gayet güzel hani abi, orta konsolda güzel duruyor. Bu arabada hani
Evet.
teybimizi kapatalım. Sistem kapalı olursa böyle gösteriyor yani. Komple kapatmak için herhalde buna basıyoruz.
Evet, ekrandan direkt.
Yok, kapatmıyor. Direkt kapatınca böyle kapalı olarak gözüküyor abi, böyle kalıyor.
Evet. Telefonla da bağlanabiliyorsun kapalı olsa bile.
Aynen.
Bu özelliği de var.
Dijital klimamız mevcut. Hani
SOS yardım tuşu da var butonunda. Hani olumsuz bir durumda bastığınızda kendisi direkt acil 112 acili arıyor sistem olarak.
bu da güzel abi. Ben şu an çoğu arabada var diye biliyorum ama.
Evet.
Normal gündüz ışığı kapıları açınca yandığımız ışık da böyle. Bu sarı. Keşke bu da LED olsaymış. Hani içindeki ben şu an çoğu arabada abi LED'e çeviriyorum aldıktan sonra.
LED olsa iyi olurdu, evet.
Hani ben uğraşıyorum biraz. Sen bizim kadar uğraşmıyorsun.
Evet. 2 adet USB girişi var. Gördüğünüz gibi arka bardakta, bir de vitesin sol ön tarafında. Bu güzel bir şey. Kartlık var burada.
Normal elektrikli el freni yok. Normal el freni var.
Elektronik yok. Muhtemelen ST Line paketleri var. Onlarda elektronik el freni özelliği olabilir.
Olabilir abi. Hani dijital bir klimamız mevcut. Hani ekstra diyeceğim, Ford'larda otomatik vites Ford'ların farklı.
Evet.
Bunda viteste sport modu yok.
L modu var.
L modu var abi. Bunun
L modu da yani rampalarda zorlandığı vakit Hani bizim L'ye almamız arabanın lehine, yani daha iyi performansla rampalardan çıkabilmemizi sağlıyor.
Bir nevi yine sport moduna yakın.
Evet, biraz daha güçlendiriyor arabayı.
Şimdi bu arada hani bir şey olabilirdi abi ya. Orta kolçak olabilirdi ya. Çok boş kalmış burası.
Evet, şu anda muhtemelen şu an tek eksik o gibi gözüküyor.
Ben arabaya bindiğimde kolumu bir yere koymak isterim her zaman.
Bir boşluk gerçekten olabilirdi. Ama koymamışlar.
Gerçekten insan arabaya binince şu kolunu şuraya koyunca koymak ister yani. Hani bence bu arabanın eksisi bu olabilir yani.
Evet. Evet. Ama içi falan da ön tarafı gayet geniş.
İç panel gayet geniş.
Hani
Yine abi SUV olarak göre, bana göre SUV olarak bir tık dar. Yine arkaya da gösteririz ama
evet. Çekirdek aileler kesinlikle almalı bu arabayı bence. Bagajı da güzel. Birazdan göstereceksiniz zaten.
bir çocuklu iki çocuklu aile aracı olabilir abi yani.
Evet, olabilir.
Dışarıdan tasarım isteyen de hem tasarım hem aile aracı şeklinde olabilir.
Evet. Kesinlikle. Yükseklik olsun dediğim gibi.
Torpidosu nasıl abi? Torpidosunda nasıl soğutma özelliği falan var mı?
Torpidosunda bunun ya maalesef bunu eklememişler.
Soğutma özelliği yok ama hani bir cebi mevcut.
Soğutma özelliği yok. Cebi var.
Şurada ekstra da bir yer daha var abi.
O da kitaplık işte.
Kitap gizli bölge.
Kitabı uzun yolda gidersek kitabımızı okuyabilmemiz için oraya güzel bir yer yapmışlar.
Gayet sevdim. Torpidosu da güzel abi yani, hoş.
Işıklandırması da var.
Hoş.
Ekstra olarak benzin çubuğu.
Benzin çubuğu yolda kalırsanız olumsuz hava şartlarında şöyle bir çubuk vermişler.
Hani olumsuz bir durum olduğunda Ford bize bunu hani sağlık çantasında da aslında muhtemelen vardır.
Şimdi abi aracın arka kısmına geçelim. Bir de o arka kısmı tanıtalım bakalım. Hani bu aracımızın kronik sorunu da yani şurası ya. Böyle çıkıyor. Sonra takılıyor. Hani kronik sıkıntısı olarak çoğu yerde bunu görürsünüz yani.
Tamam.
Aracımızın arka kısmına geldiğimizde de hani bize stoplar gayet güzel bir şekilde karşılıyor. Bunlar aydınlatma stopları. Kumandadan açtığımızda şık bir şekilde karşılıyor. Kumayası da gayet boşluklu, güzel durmuş. Bagajımızda herhangi bir otomatik özelliği yok. Şöyle bir kere bastığımızda yine tık ediyor, sadece açmıyor. Bagajı kaldırdığımızda hani bundaki sevdiğim olay şurada durmuyor normal SUV'larda hatchback arabalarda durduğu gibi. Yukarı alması gayet hoş. Bagajımız küçük hani ama burada ekstradan bir bölge mevcutmuş. Küçük dedik ama hani aşağısı gayet geniş bir depo gibi bir yer yapmışlar araca. Gayet hoş duruyor, gayet geniş ama üst tarafta fazla bir şey koyulacak gibi değil. Ekstra olarak ışıkları LED. Şurada 12 voltluk bir soket girişi mevcut. Diyebileceğimiz başka bir şey yok. Aracımızı bu şekilde tanıttık.
Değil. Hani full paketlerinde ekstra olarak yandaki godikleri falan yok. Gayet güzel bir araç. Benim hoşuma gitti. Orta sınıf bir arabana göre ideal bir araç. Şu anki günümüzdeki fiyatı 700 bin lira civarı bir fiyat var. Bu şekilde araçlar tanıtmaya devam edeceğiz. Hani bazılarını alıyoruz, bazılarını almıyoruz. Gücümüzün yettiği kadarını alıyoruz, yetmediğini alamıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler ediyoruz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.